Kuyum Haber'den herkese merhaba. Yaz ayları geldi. Tabii sektörümüz biraz sakin bir yaz geçiriyor. Ama bununla birlikte firmalarımız yine yeniliklere yenilik katıyor. Yeni ürünler, yeni modeller, yeni çalışmalar. Bununla birlikte Ar-Ge'ye yapılan yatırımlar ve biliyorsunuz sektörümüzün öncü markalarından bir tanesi de Taç Zincir. Zincir deyince de aklımıza gelen çok değerli firmalarımızdan bir tanesi. Bu firmaya tabii vizyonuyla yenilik katan genç bir patronu var. Taç Zincir'in firma sahibi Sayın Elvis Boyacı ile birlikte değerlendireceğiz. Hem yaz aylarını hem neler yapıyorlar biz de merak ediyoruz. Hemen soracağız. Elvis Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa. Sen de hoş geldin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Nasıl bir yaz geçiyor? Önce onu sorayım. Tabii sektörümüzde bir durgunluk havası hakim ama sizler için nasıl geçiyor? Siz nasıl gözlemliyorsunuz? Siz de sormak isteriz.
Valla bizim ürünlerimiz biliyorsunuz zincir ve hemen hemen her kuyumcunun kullandığı bir ürün grubu bu. Bizim işlerimiz Haziran ayı itibariyle biraz pozitif yönde ilerlemeye başladı. Biraz ivme kazanmaya başladı. Bu da hani tahminimce geri kalan sektöre de yansıyordur diye düşünüyorum. Yani Haziran bize umut verdi açıkçası. İnşallah geri kalan yaz aylarında da bu şekilde hızlı bir ilerleme, ivme yakalarız ki geçtiğimiz yılın fazla gerisinde kalmayalım. Haziran ayı genelde daha sakin geçerdi bizde. Temmuz ve Ağustos esas peak aylarıydı. Yani önümüzdeki 2 ay kalan senenin ne kadar başarılı ve başarısız geçeceğini bize gösterecektir. Ama umuyorum ki Haziran'daki ivmeyi diğer aylarda da sürdürür. 2025'e iyi başlamasak bile en azından güzel tamamlarız diye ümit ediyorum. Önümüzdeki seneye de umut versin diye umuyorum.
Hı hı. Efendim tabii şimdi dediğiniz gibi Haziran'da bir hareketlenme var. Güzel.
Evet.
Bu güzel bir haber. Bununla birlikte tabii 2025'te önemli çalışmalar da yürütüyorsunuz muhtemelen. Ar-Ge'ye yatırım yapan bir firmasınız. Eğitime yatırım yapan bir firmasınız. İlk olarak Ar-Ge ayağını sormak istiyorum. Araştırma, geliştirme, yeni modeller, yeni çalışmalarla ilgili ne gibi bilgiler var?
Ya bu konunun duayeni zaten babamdır, yani İbrahim Boyacı. Kendisi rahat duramaz, yani sürekli yeni bir şey üretmesi gerekir. Bu sene de tahminimce hani net bir rakam şu an veremiyorum ama 20'ye yakın yeni model üretmiştir ve üretmeye de devam ediyor. Onun dışında makine yatırımları zaten non-stop devam ediyor. Onun dışında da teknolojiye yatırımlarımız devam ediyor. Yakın zamanda mesela görüyorsunuz Zerdus hesap makineleri, akıllı hesap makineleri çıktı. Kuyumculuk sektörü için bir nimet bence. Özellikle bütün perakendeci ve toptancıların ben kesinlikle olmazsa olmaz bir ekipmanı olduğunu düşünüyorum. Bayağı işimizi kolaylaştırıyor, hızlandırıyor. Yakın zamanda da mağazamızı büyütme gibi planlarımız var.
Hani daha da iyi hizmet vermek istiyoruz müşterilerimize. Bu çeşitli ürün gamımızı daha iyi sergilemek istiyoruz.
Hı hı.
Müşterilerimizi daha iyi ağırlamak istiyoruz.
Buradaki çarşı mağazanız mı?
Evet, çarşı mağazamızı büyüteceğiz. Başka sorun var.
O da güzel bir yenilik.
Tabii.
Tabii şimdi bu teknoloji ve Ar-Ge'ye yapılan yatırım sizin insana özellikle yatırım yaptığınızı da biliyoruz. O konuya da çok önem veriyorsunuz. Hem insana neler yapıyorsunuz, yani personelleriniz için neler yapıyorsunuz. Bununla birlikte eğitim ayağında da öğrencilere hep kucak açan bir işletme Taç Zincir. İbrahim Bey de tecrübelerini paylaşıyor sağ olsun öğrencilerle bol bol. O konuda da ne gibi çalışmalar var sizden dinlemek isteriz.
Ya işler sakinken biz açıkçası kendimize ve personele yatırım yapmak istedik. Çeşitli eğitimler aldık bu süreçte. Almaya da devam ediyoruz. Önümüzdeki günlerde yine bir eğitimimiz daha olacak. Amacımız burada hani sadece yatırım derken sadece makineye veya demirbaşa değil, aynı zamanda insana da yatırım yapan bir firmayız. Bu konuda öncü bir firmayız hatta. Onun dışında biz meslek liselerinden, özellikle kuyumculuk meslek lisesinden stajyer öğrenciler alıyoruz. Yaz ayları boyunca bizde staj yapıyorlar. Kendilerini geliştiriyorlar, son teknolojiyi görüyorlar. Okullarda teknolojiyle çok iç dışlı olamıyorlar maalesef. Çünkü ciddi bir yatırım gerektiriyor ve hani okullara bu yatırım yapılmıyor. Biz de teknolojiyi görüyorlar, kuyumculuğun sanayileştiğini görüyorlar. Akıllarındaki o kuyumculuk profiliyle gerçek hayatta kuyumculuğun geldiği nokta arasındaki farkı gördükleri zaman önce bir tabii kültür şoku yaşıyorlar. Daha sonra da buna çok hızlı adapte olup kariyerlerini hızlı bir şekilde ilerletiyorlar. Son teknolojileri görerek. Aile firmasıyız, aile şirketiyiz. Hani bunu sadece işte babam kurdu, ben şirketteyim diye demiyoruz. Bizim personellerimizin de çocukları şimdi büyüyorlar. 30 senedir bizle çalışan personelimizin iki tane çocuğu da bizimle çalışıyor. İşte aynı şekilde yaklaşık bir 10 personelimizin çocuğu bizimle birlikte çalışıyor. Yani biz aile şirketiyiz derken aslında bunu kastediyoruz. Kendi içimizde de istihdam yapıyoruz. Yani bu şekilde nesilden nesile giden sağlam güçlü bir yapımız var.
Tabii bu çalışmalar önemli. Onun için de size teşekkür ediyorum. Özellikle eğitime verdiğiniz katkı çok önemli. Çünkü sektörümüzün eğitimli iş gücüne ihtiyacı var. Özellikle Küçükçekmece Kuyumculuk Lisesi'ne, diğer okullara verdiğiniz destekler için de teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Son olarak da fuar hazırlıklarını soralım. Şimdi tabii yavaş yavaş yaz ortasına doğru geldik.
Evet.
Nisan ayında İstanbul Jewelry Show'da birlikteydik. Röportajlar yapmıştık. Şimdi Ekim Fuarı da yavaş yavaş yaklaşıyor. Ekim Fuarı'na yönelik çalışmalar şimdiden başladı mı?
Fuarla ilgili neler düşünüyorsunuz? Son olarak onu da sormak istiyorum.
Ekim fuarında da yer alacağız. Biraz daha büyük bir standla yer alacağız bu sefer. Amacımız İstanbul fuarlarında artık kalıcı olmak. Hem Ekim hem de Nisan'da ya da Mart'ta yapılacak fuarlarda hani boy göstermek istiyoruz. Ekim fuarı daha ihracat odaklı bir fuar. Şu an tabii ihracat çok cazip bir durumda olmasa bile biz hani yine de yerimizi almak istiyoruz bu fuarda. Onun dışında Kasım ayında da Mısır fuarına katılacağız. Önümüzdeki işte hazırlıklarımız bu yönde. Ekim'de İstanbul Fuarı, Kasım'da Mısır Fuarı olmak üzere. Mısır Fuarı'nda da TÜİD üyelerine ekstradan bir %10 indirim anlaşması yaptık bu arada. Bundan faydalanmak isterseniz TÜİD Derneği'ne üye olabilirsiniz. Ekim ayının hazırlıklarına da ufak ufak başladık. Şimdi stand dizaynlarını yapmaya çalışıyoruz. İnşallah güzel bir fuar geçecektir diye ümit ediyorum. Hem bizim hem de sektör için.
Bu açıklamanıza bir parantez daha açmış oldunuz. TÜİD'i de soralım o zaman. TÜİD'de nasıl gidiyor çalışmalar? Siz de büyük emek veriyorsunuz oradaki çalışmalara.
Evet. İşler yavaş olunca tabii insanların bir şey yapma motivasyonu da düşüyor. Fakat TÜİD her zaman motivasyonu yüksek tutmaya çalışan bir kurum. Biz de elimizden geldiğince yeni proje üretmeye, üyelerimize fayda sağlamaya, sektöre fayda sağlamaya çalışıyoruz. Bu konuda da hani çalışmalarımız devam edecek. Ben hani TÜİD'den ümitliyim. TÜİD bu sektöre farklı bir soluk getirecektir diye düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kolaylıklar diliyorum çalışmalarınızda.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Ayağına sağlık.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Söylediğimiz gibi Taç Zincir'in Kapalı Çarşı mağazasındaydık. Önemli çalışmalar var. Tabii yaz ayları biraz sakin geçer sektörümüzde diye bilinir ama Taç Zincir'de Haziran itibariyle bu böyle olmadığını öğrenmiş olduk. Bununla birlikte hem öğrencilere eğitime hem personelle ilgili büyük projeler var. Onları öğrenmiş olduk. Yine hem fuarı konuştuk, TÜİD'i konuştuk. Geniş bir kapsamda önemli değerlendirmeler yaptık. Söylediğimiz gibi Taç Zincir'in genç ve özellikle sektörümüze vizyon katan firma sahibi Elvis Boyacı bu röportajda bize yardımcı oldu. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.